9. sorunun çözümüne devam edelim. Aşağıdaki 4 farklı renkteki kartların her birinden 3'er adet verilmiştir. Aynı renkteki kartların üzerinde aynı kareköklü ifadeler yazılmaktadır. Eymen'in bu kartlardan seçerek üstlerinde yazılan kareköklü ifadelerin toplandığında bir doğal sayı elde etmektedir. Buna göre Eymen en fazla kaç tane kart seçmiştir? Şimdi baktığımız zaman bunları da önce düzenleyelim. Kök 9 bölü 100 denilmiş. O zaman dışarıya ne diye çıktı? 3 bölü 10 diye çıktı. 25 bölü 100 dışarıya ne diye çıktı? 5 bölü 10 diye çıktı. 64 bölü 100 dışarıya 8 bölü 10 diye çıktı. 144 bölü 100 dışarıya ne diye çıktı? 12 bölü 10 diye çıktı. Şimdi Eymen burada en fazla kartı seçmek istediğine göre o zaman bizim ne yapmamız lazım? En az değere sahip olan karttan en fazla seçmemiz lazım. Başlayalım mesela. 3 tane diyelim. 3 bölü 10 seçersek ne olur? 9 bölü 10 olur. Artı diyelim 3 tane kırmızı seçelim. 3 tane seçtiğim zaman ne oldu? 15 bölü 10 oldu. 3 tane daha seçelim yeşilden. Seçtim 8, 16, 24 bölü 10 oldu. Şimdi bunları bir toplayalım mı? Topladığımız zaman ne geldi? 39, 9 daha 48 bölü 10. Toplam kaç kart seçmiş oldum? 9 kart seçmiş oldum. Baktığımız zaman geriye ne kaldı? 12 bölü 10. Fark ettiyseniz burada tam sayıya yaklaştık. Bir tane turuncu alalım. Ekleyelim 12 bölü 10. Ne oldu? 60 bölü 10 oldu. Tam sayı oldu. Mesela bir daha turuncu eklemek istediğim zaman ne oluyor? 72 bölü 10 oluyor. Tam sayı olmuyor ne yazık ki. O yüzden burada kestim. 9 tane mavi, kırmızı ve yeşilin toplamı bir tane de turuncu karttan alırım. Toplam 10 tane kart seçmiş olurum.